Haydi. Haydi beyler, haydi beyler. Time. Aynı şekilde gene deminki gibi şınav pozisyonu al, birbirinizin eline vurmaca. Haydi. 30 saniye başladı, başla. Haydi. Aynı aynı elle vurmaya çalış. İzin verme elle vurmasına. Evet, işte böyle. Haydi haydi. Haydi Nisan, düşme kızım. Haydi haydi. Evet, haydi bir göreyim. Haydi bir göreyim. Aferin. Aferin. Haydi. Time.